Çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım dedi ki Sayın Şahin, ben Maraş'a gidince köyümde kalıyorum dedi. Ben de Maraş'a gidince evimde kalıyorum. Nerede evim? Kahramanmaraş 12 Şubat Zekeriya Köy'de. Yani orada ben evimde kalıyorum. Siz köyünüzde kaldığınızı söylüyorsunuz. Sizin köyünüzde kalıyorsunuz da sizin köylüleriniz bana oy veriyor. Bu nasıl olacak? Sandığa bak. Benim köyümde o gösterdiğin, evet bakacağız. Bakacağız. O gösterdiğin Zillihan köyünde sana oy çıkmadı ama senin köyünde bana oy çıktı. Bak hadi. Bak hadi hadi oradan hadi hadi. Köylülerinle aran yok bir defa. Dünya tanır diyor beni bakın. Ya sen şimdi bir laf ederim çok ağır gelir hocam. Çok ağır gelir. Sus sus sus. Fazla laf atma. Boş boş konuşuyorsun diyor. Ne yaptın Maraş'a diyor. Arkadaşlar boş boş konuştuğunu iddia etti milletvekili. Son seçimde Kahramanmaraş'ta 2 milletvekili çıkarttık. Onların 7 idi 5'e düştüler. Son seçimlerde 9, ya sen bir dur Allah aşkına ya. Bir dur bir dur bir dur sen bir dur. Sen laf atıcısın, başka bir şey yok. Son seçimlerde 9 tane belediyesi vardı AK Parti'nin. Bu beyefendiler milletvekili oldu. 3'e düştü, 3'e 3'e 3'e. Benim bir tane belediyem vardı CHP. 4'e düştü, 4'e çıktı, 4'e. 4 tane belediyem var. Elbistan'ı kaybetti senin yüzünden. Sana söyleyeyim. Ekinözü senin yüzünden. AK Parti. Ey Tayyip Erdoğan. Senin bu vekillerin yüzünden belediyeler kaybettin. Milletvekilini de kaybetmeye devam edeceksin. Ben gittiğimde Maraş'ta 7 milletvekili vardı AK Parti'nin. Düştüler 5'e. Belediyeleri 9'du. Düştüler 3'e. Gidişat ne biliyor musunuz? Kahramanmaraşlı bunlara Maraşlı tokatı vuracak. Sütçü İmam'ın tokatını vuracak. Hadi oradan. Hadi. Bak bak bir daha düştü.
Mehmet Şahin Maraş'a gittiği zaman köyünde kalır. Sorun. Mehmet Şahin'i sadece Maraş değil, Türkiye ve dünya tanır. İkinci dönem milletvekilisin. İkinci dönem milletvekilisin. Kahramanmaraş'a boş boş laf konuşmaktan başka hiçbir şey yapmadın. Hiçbir şey yok. Bir tek eserin yok. Ben 1,5 yıllık vekilim. 1,5 yıllık vekilim. Eğer yapılanları şöyle bir dizsem kaldığın eve kadar yol olur. Onu da söylemekte fayda var. Ama şunu söylüyorum. Şunu söylüyorum. Ben bundan sonraki süreçte yapılacak her açılışa sizi davet edeceğim. Sizinle resim çekileceğiz. İnşallah teşekkür edersiniz. Yalanların peşinde koşmayın. Gerçeklerin peşinde koşun. Yalanların peşinde koşmayın. Bir dakikalık vekil olmayın. Hizmeti takip edin.
Teşekkür ediyorum Sayın Şahin.